Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün çok kıymetli mensupları, değerli basın mensupları ve sevgili hürmetle selamlıyorum. Ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim diye belirttiği ve ilelebet yaşayacaktır sözleriyle bugünleri işaret ettiği Türkiye Cumhuriyeti, aziz milletimizin tarihine şerefle nakşettiği, bedelini kanla, canla ödediği üstün fedakarlıklarıyla bugün 100. yaşını kutluyor.
yaşayan tüm bayraklar havada olsun efendim. Al bayraklarımız göğe uzansın efendim.
Cumhuriyet'in savaşçısı olarak her zaman meydanlarda olacağız.
Ve akabinde milletimizin ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin timsali, gururumuzun sembolü ve dolan bayrağım, selam sana halden.
Omuzlardaki şeref geçiyor gök kubbenin en parlak yıldızı.
Geçiyor cesaret, kahramanlık ateşi.
Öğrencilerinin geçişlerini izliyoruz.
Cumhuriyetimizin 100. yılı ülkemize hayırlı olsun. Bizler çok mutluyuz, çok gururluyuz. Bugünleri görmek, bugünleri yaşatmak her zaman bizim birinci vazifemiz.